İstanbul Bağcılar'da özel bir hastanenin açılışını yapan Başbakan Recep Tayyip Erdoğan şu sıralarda da Londra Olimpiyatlarında altın madalya kazanan milli atlet Aslı Çakır Alptekin'in düğününe katılıyor. Emine Kavasoğlu düğünün yapıldığı yerden karşımızda. Emine, seni dinliyoruz.
Evet, Başbakan Erdoğan'ın bugün programı oldukça yoğundu Meryem. Sen de belirttin, ilk olarak ilk resmi programı Bağcılar'da özel bir hastanenin açılışıydı. Ardındansa yoğun İstanbul trafiğinde Üsküdar'a geçti Başbakan Erdoğan ve şu sıralarda da 2012 Londra Olimpiyat Oyunları'nda 1500 metrede birinci olarak altın madalya kazanan Aslı Çakır Alptekin'in düğünü için burada. Aslında Aslı Çakır Alptekin ve eşi İhsan Alptekin geçtiğimiz yıl evlenmişlerdi. Ancak olimpiyatlara hazırlanması sebebiyle Aslı Çakır Alptekin'in, ki biliyorsunuz antrenörü aynı zamanda eşi, olimpiyatlara hazırlanması sebebiyle düğün yapamamışlardı. İşte bugün o düğün gerçekleşiyor ve Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, İstanbul Valisi Hüseyin Avni Mutlu ve Spor Bakanı Suat Kılıç katılıyor düğüne. Yaklaşık 400 davetli var. Ancak Başbakan Erdoğan'ın düğün programı bununla da sınırlı değil. Ardındansa kabineden bir ismin Sanayi Bakanı, Gümrük ve Ticaret Bakanı Hayati Yazıcı'nın oğlunun düğününe katılacak. Buradan da Yeşilköy'e geçecek ve kabinedeki arkadaşlarıyla birlikte Hayati Yazıcı'nın düğününe katılacak ve Meclis Başkanı Cemil Çiçek'le birlikte bu düğünde nikah şahitliği yapacaklar. İsterseniz şimdi Başbakan Erdoğan'ın sabah saatlerinde katıldığı o hastane açılışında sağlık reformuyla ilgili ve Türkiye'nin diğer gündem maddeleriyle ilgili yaptığı açıklamaları dinleyelim.
Şimdiden özel okula dönüşmelerini istiyoruz. Kimse rahatsız olmasın. İster bunu birleşerek yapsınlar, isterse şartları müsait olanlar bunları özel okula dönüştürsünler. Kardeşlerim, biz Anadolu'yu dolaşıyoruz. Kusura bakmasınlar. Biz birileri daha fazla para kazansın diye Anadolu'daki fakir vatandaşımızın daha fazla sömürülmesine göz yumamayız. Türkiye bunu aşacak. Kimse gücenmesin. Böyle adeta merdiven altı sistemlerle, yok bilmem apartmanın bir katı sistemlerle. Yok kardeşim. Kur, özel okul kur, ben sana öğrenci de göndereyim. 12-2013 eğitim öğretim yılında inşallah bunu başaracağız ve bunları da eğitime destek gelişmeler olarak görüyorum. 9 yıl önceki hayalimdi. Ama ne yazık ki hala bunu gerçekleştiremedik. Ama şimdi adımlarını attık. Bazı Danıştay'da vesaire engellemeler oluyor. Bunları da aşmak suretiyle süratle ihalesini yaptığımız bu şehir hastaneleriyle işe başlıyoruz. Bu şehir hastanelerinde artık böyle caddede filan falan sedye üzerinde taşınan hasta görmeyeceksiniz.
Hepsi birbirine bağlı dev şehir hastaneleri. Bunlar 750 bin metrekarelik alan, 1 milyon metrekarelik alan, 1,5 milyon metrekarelik alan gibi böyle devasa alanlar üzerinde olacak. Gayet modern bir şekilde her şeyiyle mücehhez, ileri teknolojiyle mücehhez olan bu hastanelerimizle inşallah yatak sayımızı 43.200 adet artırmış olacağız. İnşallah 2023 yılında diğer bütün alanlarla birlikte sağlık alanında da hedeflerimize ulaşacağız. İstanbul'umuzda da biliyorsunuz burada Olimpiyat Stadı'nın yanında bir dev şehir hastanesi kuracağız. Aynı şekilde Anadolu yakasında da ikinci şehir hastanemizde eski bildiğiniz Samandıra'daki orada Türk Silahlı Kuvvetlerimize ait havaalanının olduğu bölgede inşallah onu da kuracağız. Ve tabii daha sonra bir üçüncüsünü de planlamanın gayreti içerisindeyiz ama ilk etapta bunları yapalım istiyoruz.
Yıldız Teknik Üniversitesi'nin akademik yılı açılış töreninde konuşan Başbakan Erdoğan, "Beni çocuklarımdan ayırt etmezdi" dediği 82 yaşındaki Müşerref teyze,